Merhaba arkadaşlar, Farming Simulator yirmi beşin yeni bölümüne hoş geldiniz. Aslında videoyu ben daha önce başlatmıştım ancak nedense kayıt yapmamış. Çok da bir şey yapmadık zaten. Yeni bir kontrat aldık. Yapay zekaya bıraktım. Burada yavaş yavaş yapıyor. Onun dışında neler yaptım? Hemen göstereyim. Şunların suyunu yeniledim. Burada, e, biraz para çekip borç alıp şu aleti aldık. Sürekli buna bin beş yüz dolar vermek fazla geldi. Burayı bir gübreledik hızlıcana. Şöyle göstereyim gübre değerini. yüzde elli de şu an gübrelenmesi. Yarın, yani bir sonraki ay tekrar gübreleriz. Onun dışında şu an burada kontratın bitmesini bekleyeceğiz. Şöyle bir küçük bir musluk almayı düşünüyorum. Nereden alınıyordu? Şöyle bakayım, buradan değil. Bu da aletler kısmında olabilir. Burada da makine işareti. Evet, bu ama bu biraz pahalı. Küçük musluk yok muydu ya? Modu mu vardı acaba onun? Ben musluk var diye hatırlıyorum. Arıcılık yapabiliriz aslında. Şöyle bir, bir arı kovanı koyabiliriz. Tarlanın yakına koymanız, koymanız daha iyi olur diyor. Şuraya koyarsak biraz fazla arı sesi duyacağız gibi ama şuradan da bir palet konumunu şuraya yerleştirebiliriz. Şöyle bir yavaştan bir arı, bal bakalım nasıl olacak. Buradan hmm, kereste üretimi yapabiliyoruz. Şunlar değil tabii ki ama şöyle bakayım hangisiydi. Yani sadece burası satış noktası değil, pardon. Moloz kırıcı. Küçük bir şey vardı ya, onu göremedim. Marangoz gibi bir şey yani. Heh, şundan. Bundan yapıp buraya ağaç getirince bize kereste olarak geri veriyor. Şu an ormanımız yok, ağacımız yok. Ancak ileride biraz para kazanınca bunları da yapabiliriz.
Şöyle bir modu göstereyim size. Burada elimizdeki şeylerin değerini hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Tek tek girip bakmaya gerek yok. Mesela bizim stokladığımız buğdayın şu an değeri dokuz bin euro. Max değerine çıktığında da on iki bin euro civarında bir değeri olacak. Pirinç fideleri bin beş yüz euro. Yine şu an aşağı yukarı bu değerlerde. iki yüz elli üç litre var. Ya çok bir para değil şu an. iki yüz elli üç litre, bunun daha bine ulaşması lazım ki bize şunu versin. Çok bir para etmiyor şu anda. Ee, mantarlarımız şöyle, mantar biraz daha çıkınca satabiliriz. Bal yeni koyduk zaten. Onu da biraz bekleyeceğiz. Şu an yapacağımız, e, bir şey yok gibi. Bunu bitince geri dönelim. Günü sonlandıralım. Evet, iş bitti. Bayağı bir sürdü. Yani bitmek bilmedi açıkçası. Bir süre sonra ben devraldım. Daha hızlı gitsin diye. Şunu alalım paramızı. İyi de para geldi ama. Güzel oldu. Geri döneyim bizim yere. Ee, neredeydik? Şuradaydık. Günü bitirebiliriz bence. Şu arılar ne durumda? Bir hemen ona bakayım. Evet, takılıyorlar burada. Günü bitirelim. Sonraki güne geçelim. Geldik. Ne durumda? Hasadı hazır. Gübreyi yapamadık. Neden yapamadık bilmiyorum. Aslında önceden mi yapacaktık acaba ekmeden önce? Ona hiç dikkat etmedim. Şöyle şurada bir yüzde yüzlük bir yer var. Tekrar bulamayacağım sanırım. Oranın verimine bakacaktım. Evet, yüzde otuz daha fazla bir verim var. Keşke yapsaymışız. O zaman hasat aletlerimizi alalım. Biraz geniş bir çim biçme aleti almam gerekiyor. Çünkü diğer türlü sürüyor bayağı. Artık parası ne kadar olur bilmiyorum. Fermante edince daha çok para kazanabiliyoruz. üç bin dolar araca gitti.
Bunların arkasına bir şey takılmıyor sanırım. Önüme takabilir miyim götürmek için? Taktık. Böyle hızlıca götürmüş oluruz en azından. Sonra bunun için geri döneriz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Şimdi arkadaşlar ben biraz yanlışlık yaptım. Çok fazla şey denedim. Artık parayı da geçtim de şunlardan hiçbirisi benim kare balyalar için olmuyormuş. Ben şunlar oluyor sandım ama olmuyormuş. Yani boşuna şunlara para verip iade ettim. O yüzden buradan kar çıkamayacağız. Kar yapamayacağız. Taşımak için de e, bunun şeyini almak istiyorum şunu açıkçası. Yani eğer bu oluyorsa. Çünkü yani tek çok fazla balya var. Çok da parasını getirmeyecek. Yani bilemiyorum nasıl yapacağız. Yani bu da çok para yani. Zaten sekiz dokuz bin dolar kazanacağız. Bütün parayı ona vermek bilmiyorum ne kadar mantıklı. Yani bu da tek başına pek çalışacak gibi değil. Herhangi bir römork yani şu an. Sadece bir şeyi bakalım nasıl diye bir şey yaptım.
Got a ticket to nowhere. Come and fly away with me tonight. Can you stay till the morning? Can you tell me that everything's alright? Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. In your eyes, on your body, you don't have to tell me you don't care. I just need you to hold me. I just need you to show me anything. Lose my mind and I'm falling for you. I can't help I'm in need of us two. Got a ticket to nowhere. When the fighting is over, it goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes.
It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes on and on and on and on, on and on and on.
Yani bu işlem bitti. Şimdi bunları vinçle şuna yerleştireceğiz ama zarar edeceğiz buradan. Yapacak bir şey yok. Yanlış şeyler si- aldık, denemiş olduk. Bundan sonrakini rulo şeklinde yapmamız gerekiyor. Kalsın. Şunu iade edebiliriz. Buradan gidelim. Biraz yanlış yaptık. Acemiliğimize denk geldi diyelim. Yani ilk defa ben de kare şeklinde yapıyorum. Normalde rulo şeklinde yapıyordum. Bir sorun yaşanmıyordu ama bu şekilde yapamadım. Belki başka bir yolu vardır ama bilmiyorum açıkçası. Eğer biliyorsanız siz yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, sonunda doldurduk. Şimdi bakalım bunları nerede satacağız? Ya satacağız çünkü para ihtiyacımız var. Mevsimi değil şu an. Ancak yapacak bir şey yok. Çok da zaten düşük değil. Hayvan satıcısı en yakın, oraya satalım. Yani dediğim gibi bir maddi olarak zararlı bir iş oldu ama en azından işi öğrendik. Bir daha yaparsak daha düzgün ve daha karlı bir şekilde yaparız. Aslında pirinç tarlası yapmak istiyorum ama onun ekimi nasıl olacak bilmiyorum. Yani nasıl olacağını biliyorum da e, nereye yapacağımız konusunda emin değilim. Düz bir yer olması gerekiyor diye duydum. Şöyle bakalım. Evet. Yani sekiz bin civarı olacağını zaten biliyordum. Dediğim gibi zarardayız. İşleme başlamadan on bin falan vardı paramız. Bir de borç yaptık. Yani yaklaşık bir beş altı bin dolar zarara girdik. Ne yapalım? Sağlık olsun. Ee, bu aleti almışken aslında şunları da doldurabiliriz. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Bu önümüzdeki şeyle yapabilecek miyiz? O konuda emin değilim ama bir hızlıca deneyelim. Bakalım ne olacak. Sanırım olmuyor. Ee, evet, hiç olacak gibi de durmuyor açıkçası. Yok, imkanı yok. Bunda olmaz. Yani. Ya aslında ön tarafı kiralamışken onu da kiralayabiliriz ama şu an saat de geç oldu. Bölüm de uzadı uzadıkça. Onu sonraki bölümde yapayım. Şunları hemen iade edeyim. Ee, bu durabilir şimdilik. Bunu bunlar hepsini iade mi etsem acaba? Bu kesin iade ediyoruz. Yapar mıyız acaba? Neyse, bunların hepsini iade edelim. Onlar için bir şey bulacağız artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümde böyle yine talihsizliklerle geçti. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.